Evet.
Al balık, al balık, al la balık. Dere, sıyı, sıyı, sı, su, suyu, çok, ılkı, ılık.
Su. Su. Hı. Tekrar oku. Hı.
Ben de yem bitti, i, bitti.
Hı.
Der, der, ey dereye.
Hı.
Bak,
Aysu.
al, a balık, alabalık.
Hı.
El bebek, el bebek, balık, balık,
Ballı.
balık, bü, börek, börek, ye, börek ye, bebek, bak, sak, sakın, mama, isteme, ben de, baba, ba, mama, yok, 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 bek, bebek.
Baba değil. Hı. Aferin Melih. Tamam. Orada bırakıyoruz.